Lavabonun arkadaşlar delme işlemine başladık. Ondan sonra dolabımız da bu olacak. Şöyle çekmecesi olacak. Şuraya da pis su giderini koyduk. Bu kadar şimdilik. Şöyle işaretimizi aldık. Buradan su giderimizi sokacağız. Şurada bidonu görüyorsunuz. Kapağından yine boruya göre deleceğiz. Pis su giderimizi böyle sabitleyeceğiz. Bu kadar şimdilik. Şimdi lavabonun gider yerine deleceğiz. Evet. Şu an hazırladık. Evet. Isınmış arkadaşlar. Şimdi bidonun kapağına göre bir aparat takacağız.
Don't dig deep like you would have a clue. All I see is how
Kapağı da delmiş olduk. Bidonumuza böyle takacağız. Ondan sonra pis su. Evet arkadaşlar. Beni gösterdim mi hiç? He? Bu bildiğimiz deterjancılardan aldığımız bir bidon. 5 lira. Evet. Şimdi tezgahımızı aldık. Daha önceden açtırdık, yaptık. Sonra burayı buraya vidalayacağız.
Sonra lavabomuzu koyduk. Silikonlayacağız tabii ki. Şimdi size pratik. Şimdi buradan bidona koyduk. Burayı da böyle eğimli bıraktık ki koku yapmasın. Bu şekil işlemi tamamladık. Ondan sonra çekmecemizi yerine takalım. Bugünlük işimiz bitti. Daha sonra arabaya montajı kaldı arkadaşlar. Karavanın mutfak tezgahını kaplama yapıyoruz şu an. Başlamış bulunmaktayız. Sıcak silikonla yapıştırıp evi yerine zaten keseceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü işimiz son kontroller. Şu an lavabomuzu yaptık. Kontağımızı açalım. Evet. Şırıl şırıl suyumuz da akıyor. Burası da yatağımız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye.
No choice, no choice, no choice, and I'm here. I got no choice, no choice, no choice, and I'm here. And I'm here.